Şimdi gelelim bu dersin konusuna. O önce anlattığım hızlı bir tekrardı. Toplumsal tabaka ve tabakalaşma ilk defa göreceğiz arkadaşlar. Toplumsal tabaka ne demek? Önce bir bundan bahsedelim. Bir takım özellikleri bakımından birbirine benzeyen ya da aynı durumda olan bireylerin oluşturduğu ve diğer gruplardan farklılaşmış olan bütüne biz toplumsal tabaka diyoruz. Arkadaşlar bakın burada ne önemli biliyor musunuz? Bir takım özellikleri bakımından birbirine benzeyen ya da aynı durumda olan bireylerin oluşturduğu ve şu çok önemli, diğer gruplardan farklılaşmış olmasına e, olan bütüne biz toplumsal tabaka ya da tabaka diyoruz. Burada şu çok önemli. Toplumsal tabakadan bahsediyorsak mutlaka ve mutlaka eşitsizlikten bahsediyoruz. Neden? Şurada bakın ne diyor? Diğer gruplardan farklılaşmış. Yani bir yönüyle ya da işte şu birbirine benzeyen dediği, diğerlerine benzemiyor dolayısıyla bir yönüyle e, diğerlerinden ayrıldıysa orada bir eşitsizlik vardır. Zaten tabaka ne demek? Ast üst ilişkisi demek. Bireyler arasındaki ast üst ilişkisini tabakalar oluşturur. Eşitsizliği dile getirir. Tekrar tanımını yapalım. Bir takım özellikleri bakımından birbirine benzeyen e, ya da aynı durumda olan bireylerin oluşturduğu diğer gruplardan farklılaşmış bütüne biz toplumsal tabaka diyeceğiz. Peki toplumsal tabakanın ölçütleri neler? Neler toplumsal tabakayı e, oluşturmada ölçüt olarak kullanılıyor? Hani o bir takım özellikler dediğimiz özellikler neler? Mesela ekonomik özellikler. Mülkiyetin eşit olmadığı, eşit dağılmadığı durumlarda mesela arkadaşlar toplumsal tabakalaşma olur. Ne demek bu mesela? Mülkiyet ne demek? Mülk, sahip olduğumuz şeyler. Çok fazla şeye sahip olan insanlar üst sınıf, işte e, çok az şeye sahip olan insanlar alt sınıfta, ikisinin ortasında olanlar da orta sınıfta olur ekonomik olarak. Siyasi ölçütte ne var? İktidarın eşit olmayan dağılımı, yani yönetenler ve yöneticiler tabakası. Toplumsal ölçütte statülerin eşitsiz dağılımı. Toplumsal statüler yine bu yöneticiler, yönetilenler gibi ya da statüsü yüksek olanlar, statüsü düşük olanlar, mesleklere göre olabilir mesela bu. İşte ne bileyim, doktorluğun çok popüler olduğu bir toplumda doktorsanız siz diğerlerinden ayrılırsınız, üst sınıftasınızdır. Doktor değilseniz daha alt sınıftasınızdır gibi örnekleri şu anda atıyorum. Peki bu ölçütler dışında ölçütlerimiz var mı? Evet var. Dinsel inançlar ve eğitim düzeyi de tabakalaşmanın şek- şekillenmesinde etkilidir diyoruz. Çünkü bazı toplumlarda mesela Orta Çağ'da bir dönem e, ruhban sınıfı diye bir sınıf vardı değil mi? Dinsel inançlarına göre ya da işte dinsel inançlarına göre demeyeyim de yaptıkları mesleğin dine yakın olmalarına göre tabakalara ayrılıyorlardı. Bunlar da tabakalaşmayı belirliyor. Gelelim tabakalaşma türlerine.
Üç tür tabakalaşmamız var. Kapalı tabakalaşma, yarı kapalı ve açık tabakalaşma. Arkadaşlar kapalı tabakalaşma deyince aklımıza hop nerede kast sistemi gelsin. Neden? Çünkü kapalı adı üstünde kap-, tabakalar arasında geçiş yok. Bakın şunlar tabaka şeyleri, örnekleri. Eğer bu tabakalar arasında bir geçiş yoksa, alt, orta, üst tabaka arasında bir geçiş yoksa biz buna kapalı tabakalaşma diyeceğiz. Ee, dolayısıyla bir toplumsal hareketlilik söz konusu değil. Geçişe de zaten toplumsal hareketlilik diyoruz. Tabaka doğumla belirlenir. Kölelik ve kast sistemi gibi sistemlere biz kapalı tabakalaşma diyeceğiz. Yarı kapalı da sınırlı bir sosyal hareketlilik var. Mesela Orta Çağ'daki zümreler. Yani e, kısmen şeyler arasında, tabakalar arasında bir geçiş var zümrelerde ya da toprak sahibi olma. Feodal beylikler, derebeylikler. Ee, eğer senin de çalışırsan, toprak sahibi olursan e, geçme ihtimalin oluyor. Tabi burada böyle bir icazet alma, izin alma falan durumları da var yarı kapalıda. O toplumun e, şeyi de belirliyor bunu, dinamikleri de belirliyor. Açık tabakalaşmada arkadaşlar insanların yetenekleri, başarısı işte ya da ne bileyim e, miras kalması falan gibi kişisel durumlara bağlı e, sosyal hareketliliğe izin veren demokratik toplumlarda görülüyor. Daha çok temel hak ve özgürlüklerin eşit dağıtılması temeline dayanıyor. Bakmayın burada eşit dağıtılması dediği, çoğu zaman eşit dağıtılmadığında da açık tabakalaşma var. Yani mesela şimdiki toplumların çoğu açık tabakalaşma. Türkiye'de de böyle. İnsanlar e, kendi başarılarına, yeteneklerine göre e, dikey sosyal hareketlilik yapabilirler. Yani bir tabakadan başka bir tabakaya geçebilirler. Statülerini değiştirebilirler. Hem e, yükseltip hem düşürebilirler. E, fakat bu temel hak ve özgürlüklerin eşit <laughs> dağıtıldığı anlamına gelmiyor. Ama tanım böyle, biz böyle bilelim. Video derste bile eleştiri yapabiliyorum. Bence formumdayım. Toplumsal hareketlilik arkadaşlar, tabakalar arası ya da aynı tabaka içerisinde yer değiştirmeye biz toplumsal hareketlilik diyoruz. Eğer tabakalar arasında buradaki gibi yer değiştiriyorsam, alt tabakadan üste, üst tabakadan alta ya da ortadan üste, ortadan alta gidiyorsam buna biz dikey hareketlilik diyeceğiz. Bir tabakadan başka bir tabakaya geçiş. Burada ne önemli biliyor musunuz? Statü ya yükselir ya düşer. Yani statüde bir değişiklik olacak. Mesela miras kaldığı zaman, bir insana miras kaldığı zaman şey olabilir, üste geçebilir.
E, ya da iflas ettiği zaman e, alt tabakaya geçebilir. Dolayısıyla hem yaşam biçimi değişir hem de gelir düzeyi değişir. Dikey de tabakalar arası. Bir tabakadan başka bir tabakaya geçiş var. Yatayda da arkadaşlar yaşam koşulları değişmez ama mesela şehir değiştirebilir. İş yeri değiştirebilir. Mesela bir öğretmenin tayininin çıkması. İşte Adana'da yaşayan birisinin Muğla'ya taşınması öğretmenin. Yine aynı işi yapacak. Yaşam koşulları değişmeyecek ama çevresi değişecek. Ya da işte e, köyden e, kente göçle beraber köylü olan birinin işçi olmasında da yatay tabakalaşmayı görüyoruz. Tabakalar arasında e, şey özür dilerim, tabakanın kendi içerisinde yatay olan hareketler. E, yatayı ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Meslek ya da iş değiştirme. Buna mesleki hareketlilik deniliyor. Ülke ya da şehir değiştirmeye de coğrafi hareketlilik deniliyor. İsimlerinden anlayacağınız üzerine zaten üzere çok e, alengirli bir tanımı yok. Eğer meslek değiştiriyorsan, iş değiştiriyorsan burada mesleki hareketlilik var. Yataya giriyor. E, ülke ya da şehir değiştiriyorsan coğrafi hareketlilik. Az önce söyledim mesela işte bir öğretmenin atamasının olması, başka bir yere e, tayinin çıkması e, coğrafi hareketliliğe girer. Bunlar da arkadaşlar e, ne gösteriyor bize? Gelişmekte olan toplumun tabakalaşma sistemine baktığımız zaman alt sınıfın üst ve orta sınıftan daha kalabalık olduğunu, daha çok yer kapladığını görüyoruz. Üst sınıfta öyle, orta sınıf biraz böyle sıkışmış gelişmekte olan toplumlarda. Yani fakirler fakir, zenginler zengin, birazcık orta sınıf var. Gelişmemiş toplumlarda durum daha vahim. Vahim. E, alt sınıf kocaman gördüğünüz gibi fazlaca insan var. Orta sınıf işte biraz daha, üst sınıf çok az. Yani e, zengin, epey zengin ama azlar. Yani çok da zengin yok. Çok da böyle e, üst tabakada yaşayan insan yok. E, ya da yöneticilik anlamında ben gelir düzeyine göre söylüyorum tabii bunu ama mesela siyasi olarak da söyleyebiliriz. E, alt tabaka geniş, alt tabakada yaşayan insan sayısı çok. Orta ondan biraz daha az, üst epey az. Bu gelişmemiş toplumu gösteriyor. Gelişmiş toplum aslında bunun böyle bir hop beyzbol topu gibi <laughs> olması gerekiyordu. Ben şey yapamadım, çizemedim. Ee, gelişmiş toplumlarda arkadaşlar alt ve üst tabaka az olur, alt üst tabaka küçük olur, orta tabaka, orta sınıf epey fazla olur. Bu da gelişmiş toplumun toplumsal tabakalaşma e, piramitleri diyebiliriz. Şöylece bir tüm görün.